Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Öncelikle yan köyde kalan bir saldırımızı yapmakla başlayalım. Herhangi bir taktiğimiz yok. Okçu barbar yok. Barbar on üçüncü seviye barbarlarla savaşmaktan başka elimizden bir şey gelmiyor. Şu an buradan yüzde kasarsak. Evet. Bomba var mı? Yok, bomba da yok. Muhafız kulübesi birliklerini devreden çıkarırsam üç tane bombacı oradaki okçu kulesine de büyük hasar verecek. Allah, uçtular. Uçtular. Dev top biraz sıkıntılı ya. Mahvediyor her şeyi. Önüne geleni paramparça ediyor. İçeriye daldık. Barbarları içeriye sokmayı başarıyoruz. Evet. iki yıldızı aldık zaten. iki yıldızı da yüzde yirmi seksen kazanırız. Biraz da yüzde kasarsak işi garanti altına alabiliriz. Olur da kasmazsak garantici olmayız. Tamam. O da oradan. Bunlar da oradan var ya, içinden geçer o. Ya dev top ve fırın birleşince yüzlerce barbar o yok oluyor. Yüzlerce barbar yok oluyor. Yüzde yetmiş iyidir. Eyvah. Bu hiç iyi değil. Adam hala savaşıyorsa cadıyla daldı demek. İzlesene şunu ha. Allah. Oha. Vay babayın be. Yuh. Tabi top arabasıyla taktik yapınca böyle oluyor. Adam içinden geçti. Köyümüzün içinden geçti. Zaten kupamız da haddinden fazla. Rus'un biri de bulduk yine. Geniş bir köy var. Ne kadar var? Ordu kampları, dört tane ordu kampı var adamın. Kenarda köşede de ordu kampı yok. Ordu kampı sayısı dört ise biz bu adamı alabiliriz. Yani biz bundan alamayız ama o da bizden çok fazla alamaz. Burayı böyle sanmamız çok kötü oldu yalnız, biliyor musunuz? Bombaları yok ettiler zaten. Mahvolduk artık. Yani ya bu saldırı, adam bizden bir yıldız alsa yine kaybedeceğiz. Duvarları basıp da ne anlıyorlar ben anlamadım yani. Duvarı basınca ne oluyor? Duvar basmak çok mu iyi bir şey? Duvar basınca başınız göğe mi eriyor, köyünüz mü güçleniyor? Gerçi bu adam savunmayı da hayvan gibi basmış. Duvarı da basmış. Ben de basacağım gerçi. Duvar yüzüğü geçti elime bir sürü.
Tamam, yüzde yetmişimsi bir şey aldık. Siz onu yok edin, yüzde yetmiş olsun. Tamam. Geç. Vakit kaybolmasın. Yani bu adam da artık dört ordu kampıyla benden ne kadar alır bilinmez. Minyon saldırısı yaptı. Bakalım nasıl yapmış. Tabi bu da yükseltmede olunca havadan zayıfız yani. Bazen elektro, e, bebek ejderhayla fulluyorlar. Böyle manyakça bir saldırı yapmış yine. Fırınımız güçlü, cadı saldırılarına karşı da iyi. Evet. Buradan ganimetimizi aldık. Şu an hava savunmalarını biraz yükseltmek gerekiyor. Çünkü çok düşükler. En son fırını altıya kadar çıkardık. Havanı da basarız. iki milyon. iki milyon kapasitemiz var. iki buçuk milyon istiyorsa yokum ben. Tamam, şimdi yirmi saat sonra ben hemen dil değiştireceğim. Şimdi arkadaşlar bir rakip arayacağız. Rakip geldiği zaman ben videoyu yeniden başlatacağım. Arkadaşlar ganimetimiz olduğu için kupa kazanmak da amacıyla ben bu köyü dalmayı düşünüyorum. Çünkü bizim yedi milyon iksirimiz var ve Supercell binaları yüzde elli indirimle yükseltme bonusu verdi. on iki günlük. Bu yüzden şu an amacımız ganimet değil. Herkese duyurulur. Bir tane daha burada yükseltmedi. Bir tane daha, bir tane daha orada yükseltmedi. O zaman o zaman Klan Kalesi de boş. Buradan bir, buradan bir, buradan bir. Baloncuklar, baloncuklar. Böyle ee, yine tam iyi daldık. Kralı da harcamayacağım. Kral harcanırsa bizim için iyi olmaz. Bu şekilde köyün içinden geçerler artık. Tesla'ları güzelmiş lan. Oo, ne kadar da güçlü bir köy. Adam akıllı bir düzen yapsaymış güçlü bir köy olabilirmiş dermişim. Çünkü bakın bir ejderim orada yok oldu. Balonlar da savunmasız kaldığı zaman hala orada tıkıldılar kaldılar. Balonlar çok iş yapıyor bu arada. Ama biraz savunmasız kaldılar. Kraliçenin oraya geldiğinde balonlar zaten gider. Üf. Hayret. Bu köyü almak çok uzun mu sürdü ne? Hava mayını da birini patlattı. iki yüz elli x. Oo. Gider ayak. Mağlup olmayalım. Oho, ama boku çıktı ya. Bütün hava mayınları da çıktı oradan. Böyle iş mi olur ya? Böyle iş olmaz olsun. Bu şekilde köyü işgal ettik.
Hadi kralı kullanmak için kullanacağım. Hop. Heh. Evet. yirmi sekiz kupa artı birazcık ganimet. Çok değil, birazcık. Şimdi ordu full mü? Puh, Allah kahretmesin ya. Efendim o zaman bir dondurma, dört tane büyü. Burada ne var? üç ejderha. üç ejderha, bir de sekiz adet balon. Aynı birlik kombinasyonundan yapmaya gerek yok. Arkadaşlar balon kesinlikle kullanın. Her videoda söylerim. Balon çok önemlidir. Az önce pek bir işe yaradığı söylenemez balonun. Hava mayınları hep ejderhaları burada ama çok iyidir balon. Kullanın. Kullanın, kullanın. Laboratuvar yükseltmemiz ne oldu? Lavuk. Lavuk yükseltme. bir saat on iki dakikaya bu biter. bir saat on iki dakika, bir saat beş dakikaya savaş başlar. Arapları bir kırt dökeriz. Klan Savaşı'nın videosu gelmesi için arkadaşlar bu videoyu bir beş yüz like alalım. Arkadaşlar fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi oyunlar.